Of, ben saçımı daha yeni yaptırdım. Bence çok güzel olmuş. Ben de keşke böyle kıvırcık yapabilsem. Yapabilirsin. Merhabalar, benim randevum vardı. Birazdan kuaförün işi bitecek. Birazcık bekleyin şu köşede. Tamam, ben beklerim. Pıs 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 pıs. Tamamdır. Bitiyor, aynaya bakabilirsiniz. Aa, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Son bir dokunuş var. Ve de bu aynaya bakın. Aa, çok güzelim. Teşekkür ederim. Ben şimdi hemen ödemeyi yapacağım. Bay bay. Çok güzel bence de. En iyisi şu köşede ödemeyi yapayım. Parası ne kadardı? Merhaba. 100.002 mi? Buyurun. Bol satışlar. Of anne ya, beklemekten çok sıkıldım. Ne zaman bize sıra gelecek? Kızım birazdan bize sıra gelecek ama ilk önce şu saçlı kedi abla bir yaptırsın randevusunu, sonra bizde sıra. Of. Buyurun geçebilirsiniz. Hanımefendi siz ne yapacaksınız? Merhaba, ben boyamaya geldim. Şu an boyama kısmı boş. İstiyorsanız geçebilirsiniz. Tamam. Ha, sonunda. Merhaba, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Merhaba, ben saçlarımı düz yaptıracağım. Ama yıkarsanız sevinirim. Tamamdır, hemen şuraya geç ve yıkayayım ben de. Fış. Fış. Şimdi biraz sobanı serpeceğim. Haberiniz olsun. Fış. Şimdi havluyla sarıyorum. Hoş geldiniz. Merhaba. Aa anne! Aa, saçları ne güzelmiş. Keşke benim de böyle olsa. <laughs> Teşekkür ederim. Ne istersiniz? Merhaba, ben kendimi maviye boyatmak istiyorum. Merhaba, sim sprey olsun mu? Hayır, olmasın. Lütfen anne, yap yap. Ah, tamam, sim sprey de olsun. Tamamdır, hemen malzemeleri getiriyorum.
Tamam, makineye bütün malzemeleri koydum. İçine girebilirsiniz. Tamam. Aa, durun çıkın. Gözlüğünüzü takmayı unuttunuz. Bu gözlerinizin yanmaması için makineyi kapatıyorum. 15 dakika sonra çıkacaksınız içinden. Ve saçlarınız bitti. Ödemeye geçebilirsiniz. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Hemen ödemeye geçiyorum. Merhaba, benim borcum ne kadar? 75.000 kıvıl. Alın. Teşekkür ederim. Merhaba, ben boya için geldim. Merhaba, biraz sıra var ama birazdan sıra bitince girebilirsiniz. Tamam. Aa, merhaba, saçlarınız çok güzel. Kuaförün yanı boş. İstiyorsanız girebilirsiniz. Tamamdır. Teşekkür ederim. 15 dakikanız doldu. Haberiniz olsun. Aa, çok güzel olmuşsunuz. Burada ayna var mı? Bakabilir miyim? Ayna var. Gidip getireyim. Anne çok güzel olmuşsun. Vallahi bana benziyorsun. Teşekkür ederim tatlım. Alın ayna. Aa, çok güzel olmuşum. Çok teşekkürler. Ben hemen ödemeye geçiyorum. Tamamdır. Bay bay. Aa, ben de gideyim. Merhaba, fiyatı neydi? 750.000 kimo. Buyurun. Çok teşekkürler. Aa, beni bekleyin. Sıra boşaldı sanırım. Girebilirsiniz. Tamamdır. Teşekkür ederim. Merhaba, ben saçlarımı bakım yaptırmaya geldim. Biraz karıştı da. Tamamdır, ben hemen malzemeleri getiriyorum. Bütün malzemeleri getirdim. Saçları gerekli olan. Makas mı var orada? Evet. Ben saçlarımı kestirmek istemiyorum. Peki siz bilirsiniz. Ah. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, ben tüylerimi yaptırmaya geldim. Hangi boya türünü istersiniz? Fark etmez vallahi. O zaman bir dergi vereyim, bakın istiyorsanız. Buyurun, buradan bakabilirsiniz. Hı. Bu olsun, bu olsun, lütfen bu olsun. Peki siz nasıl isterseniz. Ama ayakkabılarınızı çıkarmak zorundasınız makineye girerken. Oh, unutmuşum. Tamam, hemen şu kenar çıkarayım. Tıt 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 girebilirsiniz.
Tamam. Kapatıyorum kaba, 15 dakika sonra görüşürüz. Ve de sprey sıkıyorum, sonra bitiyor. Pıs, pıs, pıs. Ve bitti. Ödemeye geçebilirsiniz. Ay çok teşekkür ederim. Tamam, geçiyorum ben ödemeye. Merhaba, saç model yapma fiyatı neydi? Merhaba, 250 bin kibble. Buyurun. Teşekkür ederim. Merhaba, ne istiyorsunuz? Merhaba, ben kulaklarıma bakım yaptırmaya geldim. Tamam, yer boş, bakabilirsiniz. Tamamdır, teşekkür ederim. Ve bitti. Gözünüzü açabilirsiniz. <laughs> Ayna getirebilir misiniz? Kendime bakacağım tabii ki. Alın bakın. <gasps> Tam istediğim gibi olmuşum. Teşekkür ederim. Hemen ödemeye geçiyorum. <laughs> Rica ederim, ne demek. Ayakkabılarınızı unutmayın. Aa, unutmuşum. Merhaba, bunun fiyatı kaçtı? Merhaba, 750 bin kibble. Buyurun. He, çok güzel oldu. Aa, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Merhaba, ben kulaklarımı boyatmak istiyorum. Ve de birazcık tüyleşmesi için taratmak istiyorum. Tamam. Buyurun oturun. Raftan boyalarımı alayım. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Tamamdır. Karışım hazır. Fış. Fış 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 fış. Şimdi 10 dakika bekleyin. <gasps> Ne oldu, ne oldu? Saçlarım çok güzel olmuş ve kulaklarım, çok teşekkür ederim. Ma, ma. Size her şeyi vereceğim, alın. Kızlar gelebilirsiniz. Ah, bugün bitti. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna gelmişizdir. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.